Hey Kamla, hadi git. Ona bin rupi ver, tamam mı?
Bin rupi bizim için bir şey değil. Ona on bin rupi verelim.
Sessiz ol. Böyle kibirli olma. Sus.
Biri beni evimde küçümsemeye çalışıyor. Buna izin vermeyeceğim.
Al anahtar. Git kasadan para getir. Hadi.
Benimle nasıl böyle konuşur? Bu resmen saçmalık. Sanki onun çok parası var da bir de hava atıyor. Ama dur. Parayı verdiğimde bakalım yüzü... Ah! Ay! Ay! Ah! Ah! Paralar! Aman Tanrım! Mahvolduk, resmen mahvolduk. Paralarımız, paralarımız nereye gitti? Paralarımız! Raç!
Ne, ne oldu?
Oğlum, her şey gitmiş. Her şey gitmiş.
Ne oldu?
Kasamız boş. Bir kuruş bile yok. Biri kasamızı boşaltmış. Bizi soymuşlar. Oğlum.
Be- beni dinle anne, kimseye çaktırma. Sakin ol, tamam mı? Bekle, kontrol edeceğim. Orada ol.
Tamam, tamam. Anahtarları kasada bırak.
Bakacağım, bakacağım. Merak etme sen. Hadi, hadi git su iç biraz. Sakin ol, sakin ol. Sorun yok. Biraz para getirmem gerekiyor. Yoksa büyük sorun çıkacak. Cevherler. Hepsi gitmiş. Her şeyi çalmışlar. Biri hırsızlık yaptığımı biliyor. Ne yapacağım ben? Mahvoldum. Mahvoldum.
Buldun mu? Birisi kasa Kasamızdaki paraları çalmış. Biri paramızı ve mücevherlerimizi çalmış. Yıllardır biriktirdiğimiz paralar gitti, mahvolduk. Biz ne yapacağız?
Sus Kamla. Boş yere bağırmayı kes.
Yemin ederim doğru söylüyorum. Kasa bomboş. Raj şimdi kontrol etti. Biri kasayı boşaltmış. Biz mahvolduk.
Gidip bakacağım.
Ah, baksan ne olacak? Gökten para mı inecek? Raj kontrol etti. Hiçbir şey yok. Mahvolduk, iflas ettik.
Aklımızdaki planı birkaç gün daha erkene çekmeliyiz. Kınaya gelince sana ne zaman ve nasıl yapacağımızı da açıklayacağım. Tamam mı?
Bayan Kamla, lütfen endişe etmeyin. Hırsız ve mücevherler şu anda burada. Sen de biliyorsun. Bir düğün olduğunda hırsız her zaman konuklar arasında olur. Arama yapmak için polisi araman gerekiyor. En doğrusu bu.
Sen neler diyorsun? Evimizdeki konuklara hakaret mi edelim?
Sen neden bahsediyorsun böyle? Gurur yapmanın sırası değil. Hem masum olan kişi hiç endişe etmez. Ayrıca o kasada yıllarca biriktirdiğiniz paralar yok muydu sizin? Evlendirmeniz gereken üç tane de kızınız var. Hırsızın her şeyi almasına bu kadar kolay mı razı olacaksınız? Hırsızın gitmesine izin vermeyeceğiz.
Evet. Bence de arama yapılsın. Onu kim çaldıysa şimdi hemen maskesini düşürmeliyiz.
Sarita'nın yüzünün rengi değişti.
Kesin bu soygunda onun parmağı var. Gerçekten böyle pis bir şey yaptıysa Vikrant kesin onunla bağlarını kopartır. Benim oğlumu hapse gönderdin değil mi? Bekle Sarita. Ben de sana aynı şeyi yapacağım.
Hey Kamla, güçlü ol. Her şey yoluna girecek. Tanrı bize yardım edecek. Onları bulacağız. Gör bak.
Hepiniz misafirimsiniz. Ve emin olun bizim için çok değerlisiniz. Ben kimseyi aşağılamak istemiyorum. Ama ne yapayım? Üç kızımı evlendireceğim. Mahvoldum. Bu yüzden bunu yapmak zorundayım.
Lütfen tereddüt etmeyin. Yıllardır birikim yaptınız. Lütfen arayın. Kimse itiraz edemez. Endişelenmesi gereken kişi hırsız olma ve büyük bir ceza al.
Vikrant oğlum, hırsızı cezalandıracaksın değil mi?
Şüphen mi var? Munni, gidip kapıları kapat. Kimse dışarı çıkmayacak.
Peki.
Raj, sen erkekleri ara. Ve Şila, sen kadınları. Sorun ne Raj? Sen ailenin oğlusun. Aileni üzmek isteyen kişiyi yakalamak ve cezalandırmak senin görevin.
Yüce Tanrım, neler oluyor?
Hey! Raj oğlum ne yapıyorsun? Para ve mücevherler çok fazla değil mi? Yani paraları çalan kişi onları herhalde ceplerinde saklayamaz. Lütfen çantaları da kontrol et. Şila kızım, herkesin çantasını kontrol et.
Çok doğru söylüyorsun. Ama neden birden bu kadar masum olup bize yardım ediyorsun anlamadım doğrusu. Yoksa birini tuzağa mı düşüreceksin?
Kamla, sen ne diyorsun? İstersen beni de arayabilirsin. Hatta Kacal'ın çantasını da ara. Lütfen. Sadece sana yardım etmeye çalışıyorum.
Öyle mi? Sen bunu istemezsin. Hatırlarsan senin oğlun benim kızımı kaçırmıştı, değil mi? Bütün parayı ve mücevherleri giderken yanına almıştı. Sana hala borçluyuz.
Anne, üzerlerinde ne para ne de mücevher buldum.
Jakotia ailesi adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca rahatsızlıktan dolayı hepinizden özür diliyorum. Lütfen bunu hakaret olarak görmeyin ve bu durumu anlamaya çalışın. Gidebilirsiniz.
Yüce Tanrım, bizim suçumuz neydi? <laughs> Hangi günah için cezalandırılıyoruz? Bütün birikimimiz uçup gitti işte. Paralarla birlikte tüm hayallerimizi de çaldılar.
Kamla, lütfen ağlama artık. A, mücevherler burada. Demek istediğim şu. Bakın, misafirler gitti. Artık sadece aile kaldı. O yüzden aile üyelerini de aramamız gerek.
Bu nasıl olur? Aileden biri mi hırsızlık yapacak?
Büyükanne, ne diyorsun sen? Bir hırsız üzerinde pankart taşımaz ya, değil mi? Sakıncası yoksa neden önce beni aramıyorsunuz? Kacal, gel hadi çantanı göster. Kacal'ı arayın lütfen. Bugün bu evdeki herkes aranmalı. Kacal kızım gel. Hadi bırak arasınlar. Hadi sene, gel buraya. Arayın lütfen.
Arayın lütfen.
Aa, lütfen beni de arayın. Başkalarını işaret etmeden önce kendimize bakıp kontrol etmemiz gerekir.
Vikrant oğlum, lütfen bana bunu yaptırma.
Ben ciddiyim. Lütfen beni de arayın.
Bu zavallıları da arayın bari. Hadi gelin. Eğer bu yetmezse müstakbel gelinini de ara.
Sarita canım, sadece sen kaldın. Bırak seni de arasınlar. Kamla'ya göstersene. O çantada ne var?
Yok yok. Benim Sarita'mı arayamazsınız. O masum bir kız. Hey, bu dünyada onun kadar dürüst kimse yok. Lütfen komik olmayın.
Büyük anne, Sarita senin kızındı. Ama artık o bizim sevgili gelinimiz. Eğer herkes arandıysa onun da aranması gerekiyor. Böylece Sarita'nın asla böyle bir şey yapmayacağını da gururla söyleyebiliriz.
Şila, kızım onu sen ara. Ben yapamayacağım.
Üzgünüm yenge.
Sarita kızım, izin ver de baksın. Şila kızım, baksana hadi, içinde ne var?
Onu açma. Lütfen.
Neden?
Çantanda ne var ki bize göstermek istemiyorsun? Ver, ben bakarım.
Ben size açmayın demiştim. Abi daha çocuk. Yedek çamaşır taşımalıyım. Baksana. Zavallı şey utandı. Boş ver abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.